Hepinize merhaba sevgili futbol severler.
Hello, everyone. The weather forecaster promised us a very pleasant day for football, and that's exactly what we've got.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son şampiyon Trabzonspor Kayserispor'u ağırlıyor diyecektim.
I'm your match commentator, Derek Ray, and ready to provide expert analysis alongside me is Stuart Robson.
Kayserispor Trabzonspor'u ağırlıyor.
And the general feeling is we should be in for a spellbinding occasion.
Evet, iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda yine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
How do you see the match going, Stuart?
FIFA yirmi ikide güncel kadrolarla, bu sezonun kadrolarıyla FIFA maçlarını, yine dört büyüklerin maçlarını sizlere çekip e, Süper Lig heyecanını yaşatmaya çalışacağız.
Well, Derek, they should come into this one full of confidence because that last display was really good. They attacked with pace, they closed the ball down well and dictated the tempo. More of the same today and they'll win again.
Karşımda ortağım var. Merhaba ortağım.
Having won the ball back, they might be able to profit. Can he play it in? The inside route looking promising.
Maxi Gomez.
Well, it's all Maximiliano Gomez!
Gomez top önünde kaldı. Gomez vurdu.
Wonderful block.
Savunma. Marek. Yusuf Yazıcı.
Nicely timed tackle.
Yusuf sıyrılamadı rakibinden. Şimdi Kayserispor atağa çıkıyor. Kemen. Bertolacci.
Can they forge ahead?
Mane. Mane Uğurcan.
Well, they would have done had it not been for the keeper.
Well, they should be ahead now. Yes, it was a good save, Derek, but he should score from there.
Tehlikeli atak Kayserispor'dan geldi. Şimdi orta içeriye doğru.
Taking care of business defensively here.
Savunma karşıladı.
Shown inside, and pretty routine for the goalkeeper.
Orta şut karışımı Uğurcan'da kaldı. Şimdi Uğurcan hemen oyunu başlattı. Trezeguet. <laughs>
A sloppy pass.
Trezeguet pası yerini bulmuyor. Yusuf. Yusuf rakiplerinden sıyrılma çabasında sıyrılamadı Onur Bulut'tan. Onur Bulut milli takıma göz kırpıyor.
Mane.
Şimdi Atama. Atamah'la orta sahaya geçti. Mane. Atamah'la paslaştı.
Good vision. Can he get onto this? He might cross it from here, you know. He's gone and found the net!
Bertolacci!
Brilliant piece of finishing. Magnificent goal.
Kayserispor kendi sahasında bir sıfır öne geçiyor. Son şampiyon Trabzonspor karşısında.
Well, just look at this again. Great technique, perfect contact, and a brilliant finish.
İşte burada mükemmel bir pas Bertolacci kontrol ve topu ağlarla buluşturuyor.
Top stuff.
Well, back underway, and one nil it is.
Bir şey demedik canım. Güzel goldü yani.
Let's see what happens next.
Ve maç yeniden başladı. Abdullah Avcı'nın öğrencileri gol yemeden maça başlamıyor.
Bruno Peres. And now here's Vitor Hugo.
Torigo, Eren döndü geriye.
Vitor Hugo. Hamšík.
Marek Hamšík.
And moving the ball nicely.
Yusuf.
Gomez.
Visca.
Can he finish?
Şimdi Trezeguet mi?
Well, flinging himself at the ball.
Bakasetas'ın önünde kaldı. Vurdu kaleci.
Who can they pick out?
Orta.
Oh, a goal!
Kafa vuruşu ve gol!
And that wasn't part of the plan. An own goal it is, and no wonder his head is slumped.
Maxi Gomez. Gomez attı. Trabzonspor beraberliği <laughs> yakalıyor.
Well, as the replay shows us, that will be classed as an own goal.
İşte burada orta ve Gomez mi vurmuş?
He's a bit unlucky there.
He, aynı Kayserili oyuncu vurur gibi ama he bak Onur Bulut'a yazdı.
So a level contest, one one.
Kendi kalesi. He, o direkt dibindeki dokundu diye mi? Maç gerçekten gollü başladı. Heyecan verici bir maç.
Hosseini.
Pozisyon, bol pozisyonlu bir maç şu ana kadar.
Atama.
Atama.
Mane.
Atama yani. Atamasın yani.
Bertolacci. Promising attack this. Free kick awarded then by the referee.
Faul mü? Allah Allah.
Well, that attack coming up a dead end, and the keeper has the ball.
Orta. Uğurcan'da kaldı top. Oynadı Yusuf Yazıcı. O da Trabzonspor'la Avrupa'da güzel işler yapmak için geldi.
Visca. Can he put them in front? Well, it was a wonderful chance, but the goalkeeper comes through.
Visca vurdu, kaleci Cenk.
Yes, Derek, we have to give credit to the keeper, but surely he should have
Hamşik ortaladı. Kafa vuruşu ve gol. Trabzonspor iki bir öne geçiyor yine Maxi Gomez. Yine sahnede o var. Trabzonspor Valencia'dan aldığı golcüyle gülüyor. Kornerden iki orta ve iki gol. İşte Maxi Gomez arkadaşlarıyla böyle seviniyor ve kafa vuruşunu böyle vuruyor.
Well, here it is again. It's a well-delivered ball into the box, and it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
Kaleci Cenk çaresiz.
It's a lovely goal.
Onur Bulut izliyor orada.
So back underway at two one. Tight contest here.
Mane. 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 Eren var karşısında. Mane.
Space and time for the cross. Atama.
Geriye döndü attı ama.
Bertolacci, not a great pass.
Tamam pası Bertolacci. Bakasetas. Attı oraya bir bacak. Vitorigo. Trezeguet. Ey gidi Nwakaeme.
Anastasios Bakasetas. Gomez.
Bakasetas. Maxi Gomez. Gomez sıyrıldı.
Takes aim.
Gomez.
Brilliant save.
<laughs> Cenk.
Playing it in.
Şimdi orta Visca
It hasn't come to very much.
yanlış yere attı. Trezeguet önü boş.
Oh, he's gone for goal.
Trezeguet bir karambol orada.
He's made sure nothing came of that. One block after another.
Yusuf Yazıcı vurdu, olmadı. Gomez indirdi. Savunma son anda çıkardı.
Came in. Well, they no longer have the ball.
Ama top yine Trabzonsporlu oyuncularda kaldı.
Can they create something from here?
Bartra ayakta kalan isim. Yusuf Yazıcı çıktı bacağı.
Clean challenge.
Tamam.
They couldn't maintain possession.
Marek Hamšík. Güzel geliyor Trabzonspor.
Visca. And the cross goes in.
Visca ortası
Well, when it left the boot, I thought it might have a chance of fooling the keeper, but it didn't.
kaleciye. Kayserispor ilk golü attıktan sonra
And the electronic board showing one additional minute.
atağa çıkmakta zorlanıyor. Şimdi arka tarafa atılan bir top Kemenceci.
See if something comes of this. Oh, marvellous defending to deny him.
Bartra. Tecrübeli isim Bartra orada yerinde müdahale ve ilk yarı sona eriyor.
And with that, the first half draws to a close.
İlk yarı Trabzonspor'un deplasmanda Kayserispor karşısında iki birlik üstünlüğü var. Bakalım ikinci yarı ne olacak ve maça Trabzonspor başlıyor ikinci yarıya.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
Marek Hamšík döndü sağ tarafa. Perez, Hamšík, Grande, Eren, Bakasetas,
Anastasios Bakasetas. Effective looking pass.
Vitorigo, Gomez açtı önünü.
Firing it towards goal. Decent effort there.
Well, he has such good technique.
Vuruşu dağlara taşlara.
He really did hit that well. He certainly came close there.
Sağ ayak vurdu zaten. Yani he, bana da öyle gibi. Çok şeyi vurdu yani.
Bertolacci.
Bertolacci şimdi atama.
Chance to do damage. He's very adept at... Oh, what an opportunity.
Yusuf.
Oh, that's really high-class goalkeeping.
Ara pası ama bayrak kalkıyor.
Offside, not that anyone knew.
Bartra. Bakasetas.
Maximiliano Gomez.
Gomez. Gomez.
A glorious chance.
Gomez girdi ceza alanına. Gomez vurdu Cenk.
The keeper diving magnificently to make sure he got there.
Bir korner daha.
Who's going to get on the end of it?
Şimdi orta içeriye doğru Bartra vurdu.
Well, he almost headed it in.
Dışarı. Ben ne bileyim atma diyorum. Yeter dedi de.
Atama. Olivier Kemen.
Kemenceci. Grande karşısında
Must say this looks promising, but they took care of the situation defensively.
Bakasetas.
Trezeguet.
Döndü. Trezeguet. Trezeguet Visca'ya. İyi gidi bak hemen olsaydı.
Thiam. Perez'den kurtardı topu. Thiam şimdi sol tarafta getiriyor.
How could he take them on and beat them?
Thiam. Tekrar Perez karşılıyor Thiam'ı, ortaladı.
Looking towards the back post.
İçeriye doğru Uğurcan'ın ellerinde kaldı top.
Oh, but claimed by the goalkeeper.
Uğurcan hemen oyun kurma düşüncesi Bakasetas. Trezeguet. Gomez.
Yazici.
Şimdi Yusuf Yazıcı. Yusuf. Yusuf.
Oh, managing to beat him.
Yusuf girdi ceza alanına.
And a timely intervention.
Şut imkanı vermediler Yusuf'a. Şimdi Edin Visca.
A chance to whip it in.
Visca. Visca. Yine kimse içeride yok. Perez. Perez'in pası.
It looks promising.
Yusuf. Yusuf. Dönerse tehlike Yusuf.
Really good challenge.
Döndürmüyorlar. Dön.
Can they do something positive on the counter-attack?
Kim idi o?
They need to get bodies back.
Ha, Isine.
Looked as though they might make real progress on the counter-attack.
Visca geldi.
Not so.
Hızını kullanarak topu aldı. Lahabın.
I couldn't quite find his teammate.
Eren. Yerinde bir müdahale Eren'den. Uğurcan. Tekrar Eren'i düşündü.
Anastasios Bakasetas.
Bakasetas.
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Edin Visca. Gomez. Trezeguet.
Gives it a go. Well, he couldn't quite keep it on target.
Trezeguet vurdu dışarı.
Just wide. And with play stopped, they will make the change now.
Yusuf Yazıcı oyunda çıkıyor.
Mame Thiam.
Yerini bir Trabzon'un tozu Abdülkadir Ömür'e bırakıyor.
Mensah. Well, we're inside the final fifteen minutes.
Bakasetas gördü orayı.
An awful lot of green space to run into.
Trezeguet. Trezeguet kurtardı topu. Trezeguet.
Real chance.
Trezeguet!
And a goal! Cause for celebrations again. Two in front.
Rakiplerini bir bir çalımlıyor Trezeguet.
Well, here we can see it again, and he does so well to skip beyond the defender.
Ve kalecinin tersine bırakıyor.
It just buys him that bit of time to get his shot away. That's a really nice goal.
Trabzonspor'da bir oyuncu değişikliği daha. Bakasetas oyundan çıkıyor ve yeni transfer Bardeguş'u oyuna giriyor.
We're back underway. three one the score.
Thiam, Visca. Visca, Visca kesti bana, açtı Grandane, Visca ortaladı içeriye doğru Abdülkadir Ömür.
Brilliant piece of finishing. Magnificent goal.
Abdülkadir Ömür topla ilk buluşmasında topu ağlara gönderiyor.
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a teammate to get on the end of it.
Hepinizin ellerinden öpüyorum diyor.
And the volley is struck so cleanly, which shows just how good his technique is. That's a top-class Finish.
Goals in plentiful supply. four one currently.
Oliver Twist. <laughs> Mensah.
Mensah.
Onu karşılayan Marek Hamšík. O Bartra çok iyi bir müdahale geldi.
Timed his challenge magnificently. This might be ideal for the counter.
Bardi. Bardi'nin pası Trezeguet.
Defenders need to cover. Well, an example of a counter-attack that went nowhere.
Onur. Kalecisi Cenk.
Well, I'm not sure the keeper particularly wanted that, but danger averted for now.
Uuu. Onur Bulut. Onur, Onur'un pası.
Mane.
O Eren.
It's with Mensah.
Yerde kaldı Eren.
Opportunity for Mensah.
Şimdi sıyrıldı, vurdu dışarı.
Well, he couldn't quite hit the target, Stuart.
Well, it's a decent effort, but I don't think it was ever going to trouble the goalkeeper.
Ee, Cornelius yok ki öyle alsın göğsüne. Çemenceci.
Mensah. Chance to finish. And able to close down the shot.
Eren. Eren'den müthiş bir müdahale geldi.
Hamšík. And space to attack.
Şimdi yine Trezeguet topu aldı götürüyor Trezeguet. Trezeguet.
The final whistle is sounded, and my goodness, things are going swimmingly for them in the title race.
Hakem maçı bitirdi. Trabzonspor Kayseri'den dört golle ayrılıyor.
They take a commanding lead at the summit.
Evet arkadaşlar.
Well, they've been excellent so far, and today was no different.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
That was a really good display.
Kanala abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın.
It's surely only a case of when rather than if they win the title.
Hoşça kalın, esen kalın. Allah'a emanet olun.
Well, you know, when our colleagues in the newspapers come out with their grades for this match, he's going to